Herkese merhaba, ben Dilek Demirel. Kanalıma hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nde okuyan öğrencilerin yabancı dil bir vize sınavı yapıldı. Şimdi soruları çözümleriyle birlikte göreceğiz. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. He playing basketball in two thousand ten. Boş bırakılan yeri dolduracağız. Şimdi öncelikle cevabımızı bir görelim. Cevap A olarak geldi. Neden A? Started doğru cevap. Çünkü iki bin on yılı, bakın şu an iki bin kaç yılındayız? iki bin yirmideyiz. İnşallah hayırlısıyla bitirip yirmi bire gireceğiz. iki bin on yılı geçmişte kalan bir yıl olduğu için geçmiş zaman simple past tense gerekiyor. Simple past tense'te ne oluyor? Fiillerin ikinci halleri kullanılıyor. Şimdi B şıkkı fiilin birinci hali, bu yüzden eliyoruz. Ing takısı almış hali olmuyor. Bu S takısını geniş zamanda he, she, it'lerde fiile ekliyorduk. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Bu da şimdiki zamanın işaretidir. Am, is, are fiile ing takısı. Bunu da eliyoruz. Started bu yüzden doğru cevap. Start birinci hali, started ikinci hali arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz. Students are there in the classroom. Kaç tane öğrenci sorusu var burada. Şimdi kaç tane derken sayılabilen bir varlık burada. Student zaten S alarak çoğul olmuş ve bu are da bize çoğul olduğunu gösteriyor. Çoğullarda are kullanılır. Bu yüzden sayılabilenlerde kaç tane sorusu how many'dir. How many students are there in the classroom? Sınıfta kaç tane öğrenci var? How long uzunluğunu sorar. What ne anlamına geliyor. Where nerede. How much da sayılamayanlarla kullanılıyor. Bu yüzden direkt olarak bu şıkları da eliyoruz. Number three. Sinem curly and long hair. Şimdi long, saçları uzunmuş ve curly, kıvırcık. Kıvırcık ve uzun saça sahip olunuyor. Sahip olma işi have got veya has got. Şimdi ikisi elimizde var. Hemen bu durumda özneye bakıyoruz. Özne she. She olduğu için have got'ı direktman eliyoruz. Çünkü I, we, you, they'de have got kullanılır. Dolayısıyla zaten bakın is having, don't have, have bunları otomatikman eliyoruz. İki şıkka kalmıştık. Have got'ı çoğullarla kullanıldığı için eliyoruz. Ve doğru cevabımız has got. He, she, it'lerle Yani tekil bir isimle has got sahip olmak kullanılıyor. Number four, please be quiet diyor. Lütfen sessiz ol. Be quiet, sessiz olmak. Şu anda söylüyor. Dolayısıyla şimdiki zaman kullanmam gerekiyor. Şimdiki zamanın kalıbı neydi? Am, is, are özneye göre artı fiil artı ing takısı. Bu kalıba uyanları arayacağım. Şimdi do sleep alakası yok. Sleep tek başına bakın ing takısı alması gerekiyor. Sleep not, tamam. Is sleeping, is not sleeping kaldı. Şimdi sessiz ol dediğine göre bebek uyuyor. Buysa olumsuz, bebek uyumuyor diyor. Dolayısıyla E şıkkı da bize buradan eletir. D şıkkı doğru cevabımız oluyor. Şimdiki zaman present continuous tense'i de burada gördük. Number five. Our pet dog Tarçın blah blah a Chihuahua. Okuyamadım. Chihuahua. Hmm, Chihuahua. Bir köpek çeşidi herhalde. İnanın ömrümde ilk defa duyuyorum. Maşallah bu sorular bize sadece İngilizce değil bir de genel kültür kattı. Bu tarz bir köpek varmış. Hemen bakıyoruz. Doğru cevabımız D gelmiş. Kontrol edelim doğru mu? Bir kere our pet dog. Burada kaç tane köpek var? Bir tane köpek var. Yani it. It'ten bahsediyoruz burada. It olduğuna göre itlerle ne kullanılır arkadaşlar? Item asla olmaz. Olumsuzu da olmaz tabii ki. İtar, iti an çöme hazırla gibi bir şey oldu. Bu da olmadı. Dolayısıyla tekillerle it ile is kullanılır. Çok kolay bir soruydu. Number six, bir soru kalıbı ve şimdiki zamanda sorulmuş. Nereden anladınız hocam? Right now. Şimdi demek. Tam da şimdi, şu anda, şu dakikada, şu saniyeler içerisinde cevabımız şimdiki zaman neydi? Tekrar tekrar söylüyorum. Şöyle yapalım. Am, is, are artı fiil artı ing takısıydı şimdiki zaman yapımız. Hemen bakıyoruz. Do eletti bize. Do eletti. Is ne alaka? Bak indirdim şıka. İki şıkka. Eleme yöntemiyle giderseniz çok kolay çözüyorsunuz arkadaşlar. Hemen özne burada önemli. Sarp. Tek bir kişi var. He. He tekil olduğu için ne dedik demin? He, she, it'lerle is kullanılıyor. Dolayısıyla C şıkkı doğru. What is Sarp doing? Are çoğullarda. Bunu da buradan eledik.
Evet, number seven. My uncle two motorbikes. Benim amca. Kaç tane amcam var? Burada bir tane amca var. Bu durumda amca he. Bunu biliyorum. Şimdi yine sahip olmak. Have got, has got. Bakıyoruz hemen. Bir kere he olduğu için have'leri şöyle bir güzel bir eleyelim. Bu got tek başına burada bunu unutmuşlar herhalde. Otomatikman eliyoruz. My uncle is two motorbikes dersen senin amcan motosiklet olur. Motosiklete amca diyecek halimiz yok. Dolayısıyla has got doğru cevap. He has got. Evet. Sorular e, fena gitmiyor arkadaşlar. Kolay e, ama e, iyice açıklamalarını, her şeyini bilin ki final sınavında da sıkıntı olmasın. Evet, Melek, e, right now, right now. Biraz önce de söylemiştik. Şimdi olduğunu gösteriyor. Neydi? Şimdiki zaman. Neydi kural? Tekrar tekrar yazıyorum. Am, is, are artı fiil artı ing takısı. Melek, she. Bir kız ya da bir kadın, bilemiyoruz. Ama bizim için önemli olan she olması. Şimdi she olduğu için she is fiile ing takısı arıyoruz. Watch'u direkt eledik. Watches'ı da eledik. Are zaten bu böyle nasıl bir kalıp, anlamsızlaşmış. Kaldı is watching, is watch. E, ing takısı gerekiyordu. Bu yüzden A şıkkı doğru cevap arkadaşlar. Şimdiki zamandan bol bol soru gelmiş, onu görüyoruz. Number nine. I saw Cenk and Ali yesterday. Şimdi bunun geçmiş zaman olduğunu nereden anladım? Yesterday, dün demek. Geçmiş zaman yani simple past. Böyle gözümüze gözümüze sokmuş geçmiş zaman olduğunu. Onu da yazalım. Geçmiş zaman. Okay? Geçmiş zaman. Şimdi bakalım. I saw, gördüm diyor. See, saw. Bakın fiilin ikinci hali. Onu da vereyim size. See fiilin birinci hali. Saw ikinci hali. Bu durumda geçmiş zamanla alakalı bir cümle arayacağım. Ya simple past arayacağım ya da past continuous arayacağım. Past continuous. Evet. Past continuous neydi? Geçmişte belli bir süre başlamış, devam etmiş, bitmiş. Geçmişte bir süreç almış işler için. Bunun kalıbı neydi? Was, were artı fiil artı ing takısı. Evet, hemen bakalım. Şimdi geçmiş olacağı için bakın are, Bir kere eledik. Play geniş zaman, play computer games, C'yi eledik. Are eletti. Bunlar geniş zamanla. Sometimes bazen demek. Bu da geniş zamanın işaretidir. E'yi de eletti. Bakın direkt olarak geçmiş zaman olduğunu çözerek hemen yakaladım past continuous tense'e. Bakın iki kişi vardı burada, they. They ile were kullanılıyor ve fiile ing takısını da ekledim. They were waiting at the bus stop. Sadece yesterday'den bunu yakalayıp yaptım farkındaysanız. Kalıbı hiç bilmeseniz bile. Number ten. Nasıl gidiyor? İnşallah onda onuz bu şu ana kadar. Your sister brush her teeth every day. Every day, her gün demek. İşte bu da geniş zaman, yani simple present tense'i gözümüze gözümüze sokuyor. Geniş zamanın zaman kelimesidir. Every ile başlıyor. Every day. O zaman your sister'a bakıyoruz hemen. Sakın your'u you ile karıştırmayın. Your senin demek. Yani senin kız kardeşin she oluyor. Tek bir tane kız kardeş var burada. Tamam. She ile birlikte kural gereği ne kullanılıyor? Sorularda does kullanılıyor. Bunları otomatikman eliyoruz. Doğru cevap does. He, she, it'lerde does. I, we, you, they'lerde do kullanılıyor. Geniş zamanda soru yaparken yardımcı fiil olarak. Okay, number eleven. We have water at home. It's not enough. Not enough, yeterli değil. Var ama az var. Yetmez. O zaman şimdi sayılabilen sayılamayan meselesindeyiz şu anda. Water ne demek? Su. Su sayılamayan. Sayılamayanlarda bir kere a few kullanılmaz. Bak şimdi elemeye başladım. A few birkaç demek ve sayılabilenlerde kullanılıyor. Bu bunu eletti. Many çok demek. O da sayılabilenlerde kullanılıyor. Bu da gitti. Lots of, a lot of demek. A lot of'la lots of aynı anlamda. Çok demek. Hem sayılabilenlerde hem sayılamayanlarda kullanılıyor ama çok su varsa niye yetmesin? Bu da mantık olarak eletti. Kaldık much ve little'a. Much ve little. Hemen buraya bakıyoruz. Little miktar zarfı, sayılamayan isimlerin azlığından bahsederken kullanılır diyor.
Şimdi şu suyu şuradan bir kaldıralım. Water su demekti. Much çok demek ama sayılamayanlarda. Bakın, evde çok su var, yetmez diyecek hali yok. Dolayısıyla anlam olarak much'ı eliyoruz. Little az demek ve sayılamayanlarda kullanılıyor. Dolayısıyla az su olduğu için little doğru cevap. Number twelve. Hello, what's your name? En kolay soru arkadaşlar. Direkt açıyorum. What's your name? What is your name? Yani what is your name demek yerine, what is your name demek yerine şunu kısaltıyor ve şöyle yazıyor. Kısaltmaları biliyorsanız ki tahmin etmişsinizdir. Is'in kısaltması am olacak hali yok. Bu da am'in kısaltması. Are zaten olmaz. Bunu da are çağrışım yapmıştır sanıyorum. Dolayısıyla what's your name? Acayip kolay bir soruyla on üçe devam ediyoruz. She to bed before midnight at the weekend. Şimdi bu sorunun cevabını özellikle açmak istiyorum. Bize burada C şıkkının doğru olduğunu söylemişler. Biz bu soruyu inanın İngilizce öğretmenleri arasında çok tartıştık. Bu soru bence çok sağlıksız bir soru. Ama şöyle söyleyeyim size. Şimdi before midnight, midnight gece yarısı, gece yarısından önce yatar. Go to bed, yatmaya gitmek. At the weekend, hafta sonu demek. Burada the özellikle aslında belirgin bir hafta sonu olarak da kullanılabiliyor. Yani belirgin bir hafta sonundan bahsederek gece yarısından önce yatmaya gitti de denilebilir. Dolayısıyla biz burada went ve goes arasında çok tartıştık. Bu sorunun cevabını Açık Öğretim Fakültesindeki hocamız goes olarak uygun görmüş. Ama bence bu gayet şaibeli ve tartışmalı bir soru ve hiç iyi bir soru değil. Dolayısıyla bu soruyu e, uzun uzun açıklamak istemiyorum. Sadece burada gone, being ve is going rahatlıkla elenebilir. Ama yani bilemiyorum, simple present tense'i sormak için çok daha iyi sorular hazırlanabilirdi.
Number fourteen. Your book is very old but is new. Şimdi senin kitabın çok eski. Benimki diyecek bak. Benimki. Yani benim kitabım anlamına gelen kelime direkt olarak burada doğru. My benim demek. My ne? Arkasından bir şey gelir bunun. My book gibi. Dolayısıyla eliyoruz. I zaten olmaz. Ben kitap mıyım? Mice diye bir şey yok. I'm da I am'in kısaltması. Bu da çok saçma. Saçmalıkları elediğinizde zaten mine, benimki direkt karşınıza çıkıyor. Çok bilmeden saçmalıkları eleme yöntemiyle gittiğinizde zaten kolayca doğru cevaba ulaşıyorsunuz. It is, ay süper, sorunun en kolayı arkadaşlar. Cat, kaç kedi var? Bir kedi. Bir anlamına gelen burada some birkaç. Any zaten soru ve olumsuz cümlelerde kullanılır. A lot of çok demek, o zaman cats olurdu. Çoğul yapardı. Şimdi E mi N mi? Bakın harf C ile başlamış. Yani ünsüz harfle başlamış. Dolayısıyla okurken de K, cat, a cat doğru cevaptır. Ama N olsa mesela elephant. Örnek vereyim size. Bakın ünlü harfle başlıyor. An elephant. Zaten okunuşundan bile çıkartabilirsiniz bunu. Son derece kolay bir soruydu bu da. Sixteen. These flowers are for, bu çiçekler için. Kimin için? Senin için. Mine neydi? Biraz önce gördük. Benimki. Benimki için. Olmadı. They onlar demek zaten direkt. Bu yüzden eliyoruz. Ours bizimkiler demek. Bizimkiler. Hers onunki. Kızlar için kullanılıyor. Onunki için. Bu çiçekler senin için. You. Burada nesne konumunda you doğru cevap. Aslında özne olarak da nesne olarak da you kullanıldığını burada görüyoruz. Evet. Nancy likes eating fruit and vegetables. Çeviri yapacağız. Şimdi fruit meyve, Vegetable, sebze. Bir kere bunu bileceğiz. Zaten hepsinde de meyve ve sebze var. Meyve ve sebze, meyve ve sebze, meyve ve sebze. D'de de var. Meyve, sebze. Bak V yok. D'yi eledik. En ufak bir ayrıntıdan bir tane şık eleyebiliyoruz. Pardon, E şıkkını eledik. Şimdi sever, likes. Bakın geniş zaman. Fiile S takısı gelmiş. Sever doğru cevap. Ama bakalım. Nancy meyve ve sebze sever. A şıkkında verilmiş. Nancy meyve ve sebzeden hoşlanmaz. Bu kesinlikle eletti bize bakın. Nancy meyve ve sebze yemekten hoşlanır. Ha, şimdi bu da bir dursun. Bakalım. D'ye de bakalım. Sevmez. Bak eletti. İki şıkka düştük. Şimdi Nancy sebze meyveyi seviyordu ama burada bir eating kelimesi var bakın. İşte o kilit kelime. Yemeği sever. Satın almayı, bakmayı, dokunmayı değil. Dolayısıyla A şıkkı eleniyor ve C şıkkı doğru. Yemekten hoşlanır. Aslında sever de. Sevmek, hoşlanmak. Ama yemekten hoşlanır. Yemeği sever. Number eighteen. English people always. İşte kilit kelime. Geniş zamanın simple present tense'in geniş kelimesi her zaman. Sinyal gözümüze sokuyor. Buradan da hemen geniş zaman yapmamız gerektiğini anlıyorum. Şu ing takılarını bir direkt olarak eliyorum. Is drink mi, drink mi? Şimdi geniş zamanda am is are var mıydı? Vardı ama fiil olmamış. İki tane fiil bir arada olmaz. Dolayısıyla bu saçmalığı eliyorum. Drink'i seçiyorum. People zaten insanlar demek. Yani çoğul. Çoğul olduğu için de direkt fiili yazıyorum. A şıkkı doğru. Number nineteen. My father works in a school. Babam okulda çalışır. He an engineer. O bir mühendis. He is a school principal. Aa, okul müdürlüğü yapıyormuş şu anda. Peki, bakın mesleği. Buraya direkt engineer olmak anlamında am is are'dan birini getireceğim. Ve he ile is kullanıldığını söylemiştim. Ama şıklarda is yok. Ne yapacağım? O zaman olumsuzunu bulacağım. Mühendis değil benim babam. Benim babam müdür.
Okul müdürü hem de. He is not. Bakın olumlusunu bulamıyorsam olumsuzunu bulurum. Kuralı biliyorum zaten. Bu kadar. Ve son soru. Number twenty. While my friend blah blah playing football, he broke his arm. Şimdi while'da bir şey oluyorken demek. While'dan sonra artı past continuous geliyor burada. Niye? Çünkü ikinci kısım fiilin ikinci halinden simple past olarak geldi. O taraf pastsa bu taraf past continuous while'dan dolayı. E zaten bak ing takısını da vermiş bana. Dolayısıyla bir kere past continuous'ta ne vardı? Was, were artı fiil artı ing takısı vardı. Hemen dolayısıyla arıyorum. My friend, bir tane arkadaşım var, tekil. Bir kere am'i are'ı eledim. Was mı were mü? Tek arkadaşım olduğu için was. Doğru cevap B şıkkı. Evet arkadaşlar, soruları bitirdik. Ee, o iki cevabın da doğru olduğunu düşündüğümüz sorunun dışında hatalı soru gözükmüyor. Ee, ondan bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama istiyorsanız itiraz edebilirsiniz o soru için. Ve tabii ki hemen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın like'larım bu şekilde patlasın gitsin. Tabii ki kanala abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı da unutmayın. Evet, kanala abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz. Ayrıca beni Facebook, Instagram, Twitter ve e, web sayfamdan, ki web sayfam w w w nokta dilek demirel nokta com web sayfamdan da beni takip etmeyi unutmayın. Evet, bu sınavın bir de finali var. Finalde bu işi bitirip bu yıl İngilizce bir, yabancı dil bir sınavından geçebilirsiniz arkadaşlar. Bütün emeğe iş bırakmayalım. Ee, vize dersleri, final dersleri hepsinin tamamı sağ taraftaki oynatma listesinin içerisinde yüklü. İhtiyacınız olan her şey orada. Sadece bol bol izleyin, bol tekrar yapın, yazarak çalışın. Hepinize başarılar diliyorum. Bu arada kendinize, sağlığınıza da çok dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. See you later. Bye.